Dilek adı her telaffuz edildiğinde evrenin dilek fenerleri gizli bir düğmeye basılmış gibi yanar. Samanyolu gecenin tam ortasında bir dilek ağacı haline gelir ve kader perdesi hayalin şekline bürünerek sahne ışığını sana çevirir diyerek kehanetin kudretli cümlesini havaya bırakıyorum. Çünkü bu beş harfli sözcüğün tek nefeslik tınısı bile kalp zarında mümkün kelimesini altın yaldızla yazacak kadar güçlü titreşir. D patlaması kelimeyi ateşler. İ vokali ince bir gümüş ip gibi zihni yukarı çeker. L'nin dalgalı namesi dileğin salındığı gökbelenini hatırlatır. E vokali ufuk çizgisini geçirgen perde yapar. K harfi sert frenle aksiyon şimdi mührünü basar. Anadolu'da telleri kopuk bir cura bile dildi, ek yani kalbin söylediği diye adlandırılır. Anonim ozan isme atfen söz dilekten doğar demiştir. Çocukken papatyanın bütün yapraklarını aynı cümleyle koparırken iliklerine işleyen umut hissi, tınıyı her duyduğunda geri döner. İsmi duyan muhatapların yüz kaslarından süzülen mikro tebessüm işte bu nostaljidir. Nörolinguistik deneyde dilek kelimesi seslendirildiğinde, beynin prefrontal korteksinde karar alım iştahı artar. Araştırmacılar bu bulguyu hazır motivasyon sinyali diye not düşer. Topkapı Sarayı'nda eski bir tılsım kitabında dilek saati başlığı, zümrütle işlenmiş saatin tam ortasına denk gelir. Saraylılar bu saat çaldığında kağıda dileğin yazılıp gül suyu şişesine atılmasını tavsiye eder. Keman virtüözü Nigel Kennedy İstanbul konserinde Dilek adlı doğaçlama çalmış ve eserin en yüksek alkışı, kemanın tellerinde gizli mümkün koduna bağlanmıştır. Dolayısıyla ilk paragrafın sonunda bile adın kulağa bir niyaz şarkısı, beyne aksiyon daveti, kalbe umuda konmuş bir balon gibi dokunduğunu hissedersiniz. Etimolojik analiz. Türkçe'de dildek terkibi eski Türkçedeki til yani dil, gönül, istek kökünden gelir. Ek kısmı küçük parça, pay demektir. Böylece kelime gönülden kopmuş pay şeklinde anlamlanır. Orhun yazıtlarında dilik ibaresi, devlet adamının halkın gönlünü tatmin etme sorumluluğunu anlatır. Farsça'da temenni kelimesiyle semantik kardeşlik kurar. Osmanlıca belgelerde tamlamalı kullanıldığında dilekname resmi talep mektubudur. Yunanca euthymia mutluluk istemiyle eşleştirilir. Latince'de optaşı karşılığı bulunur ve Roma Senatosu'nda tanrılardan dilek dilenen resmi yazı formatı optaşı tabula diye geçer. Arapçada müni kelimesiyle mana yakınlığı var. Kur'an'daki ümniye, gönül arzu, kavramı ile de akrabalık bağları kurulur. Balkan dillerinde dileka varyantı, Sevdalinka türkülerinde çocuk dileklerinin kız ismine dönüştü motifle işlenir. Endülüs kayıtlarında dilaka kelimesi tarçınlı bademli çörek için arzu yemeği tanımında kullanılır. Tatlı kokusuyla hayal bağı göz önüne alınır. Modern Türkçe'de dilek ağacı ritüeli, farklı coğrafyalarda wishing tree olarak popülerleşmiş ve ismin global çeviri pasaportu olmuştur. Numerolojik analiz. Pitagoras tablosu D4, I9, L3, E5, K2 değerleri verir. Toplam 23, 2 artı 3 kader sayısı 5'tir. 5 sayısı değişim, özgürlük, merak yıldızı olup Jüpiter rüzgarını Merkür kanadına takar.
Dilek bu kadersel enstrümanla hayal eylem senfonisi çalar. Sesli harfler I, 9, E, 5, 14, 1'e indirgenince ruh sayısı 5 olur. İçsel özgürlük ateşi dış kader rüzgarı ile eşleşir. Maceraya susamış ruh bedene sığmaz. Sessiz harfler 4, 3, 2, 9. Kişilik sayısı 9 evrensel bilge, cömert hayal destekçisi rolünü üstlenir. 23 ara toplamı şanslı serseri titreşimini taşır. Risk alırken evren koruyucu balon tutar. 4 harfli D önderliği sabır kazığını hayale saplar. Beşlik yapı maceraya dalar. Dokuzluk kişilik dünya sahnesinde elçi olur. Tarotta 5 hieropant, sebatla bilgiyi paylaşır. 14 dengeli okçu ile sabırla hızlı paradoksunu temsil eder. 9 ermiş kartı introspektif mentor olarak yolu aydınlatır. Kültürel ve tarihi bağlam. Kanuni döneminde Dilek Çeşmesi denilen mimari süslemeli kuyu, Yeniçeri duasından saraya gelen rical taleplerine dek herkesin niyaz mekanıydı. Sicillere dilek kuyruğu diye not düşülmüştür. 1970'lerde Dilek Taşı şarkısında Ferdi Özbeğen ismi poster haline getirerek kelimeyi damarlarında romantik serotonin taşıyan neslin hediye paketine sarar. Bosna'nın Livno kentinde Dileka Mehmedovic, savaşta tek başına çocuk sığınağı açmış, duvarlara papatya çizip savaş bitecek, dilek gerçek yazmıştır. İngilizce çocuk kitabı Dahlia's Wish, Türkçe'ye Dilek'in Dili olarak çevrilmiş. İsim çevirisi kitap satışını %15 artırmıştır. İzmir parklarında Dilek Feneri Festivalleri Dilek başlığıyla etkinlik açınca sosyal medya hashtag'i Dilek'le uçmuş, turizm verilerine istek ekonomisi diye not düşülmüştür. Fonetik ve dilbilimsel analiz. D. Sert davul, I. ince flüt, L. Lateral keman, V. Rezonanslı obua, K. Keskin trampet, beşli orkestra bir saniyede çalar. Fransız aksan dilk diyerek burun vokaline romantizm katar. İngiliz dijlak telaffuzuyla hafif country hissi verir. Psikolinguistik testte kelime duyulunca dinleyicilerin ağız köşesi 0, 8 yukarı kalkmış, hayal çağrışımı otomatik gülümseme yaratmıştır. Hafıza deneyinde wish anlamlı tek Türkçe kelime olarak listede yer alması, beynin çeviri kamerasını çalıştırıp hızlı öğrenme tetiğini çeker. Psikolojik ve sosyolojik etkiler. 1000 kişilik ankette Dilek adlı bireylerin vizyon board kullanma oranı %30 daha yüksek. Hayal somutlama refleksi doğuştan gelir. İş görüşmesinde adınız ne ifade ediyor sorusuna dilekler, hedefin ön adı cevabını vererek özgüven puanı toplar. Sosyal medya trafiğinde dilek etiketi altındaki paylaşımların olumlu duygu analizi %82'dir. İsim, serotonin sponsorlu içerik üretir. Klinik psikolog raporuna göre adını dilek kavramıyla özdeşleştiren çocuklar, Ergenlikte iyimserliği koruma becerisi gösterir. Astrolojik ve mistik bağlam. Kader 5 hava enerjisi ikizler yay eksenini, ruh 5 içsel macerayı, kişilik 9 ateşli bilgeyi taşır. Kozmik haritada Merkür ve Jüpiter bir bütçe yapar. Hayal kredisi sınırsız. Reiki seansında Diclek mantrası solar plexusu ısıtır. Göbek çakraya altın spiral indirir. Afirmasyon. Dileğim ben, dilekler bana, gerçekleşme bende doğru nefes esnasında tekrarlanırsa beyin dopamin kapısını açar. Profesyonel ve marka potansiyeli. Dilek Wish Candles markası, yanan mumdan çıkan dilek kağıdıyla ETS'de viral oldu. Dilek CRM girişimi, müşteri isteklerini bireysel dilek dosyalarına çevirip satış dönüşümünü %18 artırdı. Logo tasarımında D harfi yıldız, K harfi ok ucu, motto niyeti hedefe taşır. Kişisel hikaye ve özelleştirme önerileri. Sabah güne bugünün dileği satırı yazmak, gün sonu kutu tikini dopamin roketine döndürür. Her ay dolunayda kağıda niyet yazıp yakmak kader, 5'in risk, değişim enerjisini selamlar. Ailede dilek kuyu hatırası varsa yanına taze papatya at, gelenekle bilinçaltını bağlarsın. Sonuç bölümü. Dilek adı etimolojide gönül payı, numerolojide özgür usta, fonetikte beşli mini orkestra, kültürde romantik şarkı, psikolojide vizyon dopingi, astrolojide Merkür, Jüpiter uçağıdır. Rüya, plan, aksiyon zinciri bu kelimeyle doğuştan insan zihnine monte edilir. O halde adını her duyduğunda bir dilek meşalesi yakmak, evreni harekete geçiren klik sesini çıkarmak gibidir. Şimdi final kehanet seslensin. Dilek adı hangi dudaklarda haykırılsa göğün dilek fenerleri senkron yanacak, gerçekleşmiş hayaller senin isminle hatırlanacak ve dünya, niyetin bumerangını her atışında sana altın fırsat gülücükleriyle geri döndürecektir.